Merhaba arkadaşlar, Uzman iki testimizin çözümleriyle devam ediyoruz. Santigrat derece ile bir X termometresinin birbirine bağlı değişim grafiği vermiş. Diyor ki santigrat termometresi yirmiyi gösterirken işte X termometresi bunu kaçı gösterir diye bize soruyor. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Şuradaki şu küçük üçgenle şuradaki şu büyük üçgenin benzerliğini kullanabilirsiniz. Şu büyük üçgenin benzerliğini kullanabilirsiniz. Mesela küçük üçgende bu kenar kaç arkadaşlar? kırk. Büyük üçgende bu kenar ne kadar? altmış. Yani kırkın altmışı oranı. İşte küçük üçgende burası ne? otuz. E büyük üçgende burası ne? İşte onu bulmaya çalışacağız. O zaman kırkın altmışa oranı işte otuzun x'e oranı diyebiliriz. Bu oranı sadeleştirsek bu oran ne çıkacaktır arkadaşlar? iki bölü üç olacaktır. O zaman ben buradan x'i çekersem x doksan bölü ikiden kaç çıkacak? kırk beş. Yani burası yirmiyi gösterirken x termometresi kırk beşi gösterecektir. Dik kesiti verilen K L M kaplarında H yüksekliğinde otuz derecede sular vardır. Kapların üzerinde doluncaya kadar yetmiş derecede su. Şimdi arkadaşlar kaplarda da su var, üzerine de su koyuyoruz. Yani bunların neleri aynı? Öz ısıları aynı. Son sıcaklıkları kıyasla diyor. Şimdi üzerine ne yaptık? yetmiş derecede su koyduk. Şimdi şöyle düşünün. Isı alışverişi bu ikisi otuz derece ile yetmiş derece su arasında olduğu için yetmiş derecedeki su ısı verecek. otuz derecedeki su ısıyı alacak. yetmiş derecedeki suyun sıcaklığı ne yapacak? Azalmaya başlayacak. otuz derecedeki suyun sıcaklığı artacak ve arada bir yerde buluşunca ne yapacaklar? Dengeye ulaşacaklar. İşte bu denge sıcaklığının kime daha yakın olduğu nereden bulacağız? E verilen ısı alınan ısıya eşittir. Q verilen eşittir Q alınan diyebiliriz. E, ısı verenin işte M C delta T'si eşit olacak. Isı alan M iki C iki delta T iki diyeyim ben buna da delta T bir diyeyim. Şimdi aynı madde X'te su olduğu için C'ler zaten aynı. O zaman ısı sığası olarak kütleye bakacağım. Şimdi mesela ikinci kaptaki buradaki su kütlesiyle buradaki su kütlesi aynı. Çünkü yükseklik aynı, hacimler aynı, madde aynı, öz kütle aynı. O zaman kütleler ve ısı sığaları eşit. Dolayısıyla L kabında ne olacaktır? Isı sığaları eşit olduğu için denge sıcaklığı yetmiş ile otuzun tam ortası olacaktır. Yani L kabındaki denge sıcaklığımız elli derece olacak. Ama K kabına bakarsak üstteki yetmiş derecedeki su daha fazla hacimde. Dolayısıyla bunun kütlesi daha fazla. Kütlesi daha fazla olduğu için o yetmiş derecedeki suyun sıcaklığı daha az değişecek. otuz derecedeki suyun sıcaklığı çok değişecek. Yani M C ısı sığası büyük olduğu için delta T'si küçük olacaktır. O zaman yetmiş ile otuzun tam ortası elli olduğuna göre K kabındaki denge sıcaklığı kesinlikle elliden daha büyük. elli ile yetmiş arası bir yer olacak. Yani elliden daha büyük, yetmişten daha küçük. Üçüncü kapta da M kabında tam tersi. Alttaki suyun hacmi daha fazla. Yani bu otuz derecede olanın M C'si, ısı sığası daha büyük. E buranın ısı sığası büyükse buranın sıcaklığı az değişecek. Yani otuz derece olan sıcaklığı daha az, yetmiş derecede olan sıcaklığı daha çok değişecek. Dolayısıyla denge sıcaklığı ne olacak bu sefer? otuza daha yakın olacak. Yani kesinlikle elli dereceden ne olacak? Daha küçük olacaktır. Dolayısıyla denge sıcaklığına bakarsak K'nın denge sıcaklığı kesinlikle elliden büyük. L'nin denge sıcaklığı zaten direkt elli derece. M'nin denge sıcaklığı da kesinlikle elliden ne olacaktır? Küçük olacaktır. Cevabımız K, L ve M şeklinde Adana'dır.
Dik kesmelerinden H yüksekliğinde otuz derece suyla doldurulmuş. Kapların üzerinde doluncaya kadar on derecede su konulmuş. Son sıcaklık arasındaki ilişki. Yine su su aynı madde olduğu için ne yapacağım ben? Kütlelerine bakarak ısı sığalarını kıyaslayacağım. E otuz derece on derece eşit kütlede olduğu için bunun denge sıcaklığı otuzla onun tam ortası olacak. Yani kaç olacak? yirmi olacak. E burada otuz derece on derece ama kimden daha fazla var? on derece olandan daha fazla var. Yani bunun ısı sığası daha büyük kütlesinden dolayı. Dolayısıyla ısı sığası büyükse sıcaklığı daha az değişecek. Delta T dediğimiz sıcaklık değişimi daha az olacağı için denge sıcaklığı ona daha yakın olacak. Dolayısıyla ona daha yakın olacağı için kesinlikle yirmiden küçük bir değer olacak. Burada da otuz derece on derece, e burada da otuzdan daha fazla var. otuzdan daha fazla varsa denge sıcaklığı otuza daha yakın olacağı için kesinlikle yirmiden daha büyük olacaktır. Yani M büyüktür kimden? L'den. O da büyük olacak K'dan. M, L, K şeklinde cevabımız Bursa'dır. X ve Y katı cismi üst üste konulduğunda X katının sıcaklığı değişmezken Y katının sıcaklığı azalıyor. Arkadaşlar bir kere ısı alışverişi sadece katılar arasında oluyor. Yani biri ısı verecek, diğeri ısı alacak. O zaman Y'nin sıcaklığı azaldığına göre demek ki Y kesinlikle ne yapıyor? Y kesinlikle ısı veriyor. Demek ki başlangıçta Y'nin ilk sıcaklığı kesinlikle X'in ilk sıcaklığından nedir? Büyüktür. Çünkü ısı alışverişi için tek şart neydi? Sıcaklık farkıydı. O zaman burada Y'nin sıcaklığı azaldığına göre, ısı verdiğine göre Y'nin sıcaklığı X'ten daha fazladır. Peki X ısı alıyor ama ısı almasına rağmen ne yapıyor? Sıcaklığı değişmiyor. O zaman demek ki X hal değiştiriyor. E nasıl hal değiştiriyor? Isı alarak hal değiştiriyor. Ve bu neydi? Katıydı. O zaman demek ki X ne yapıyor? X aldığı ısıyla direkt eriyor. O zaman X hal değiştirmektedir. Doğru. Y ısı vermektedir. Doğru. X erimektedir. Evet, ısı alarak hal değiştirdiği için, katı olduğu için eriyor. Y eriyor mu? Hayır. Y'nin sıcaklığı azalıyor. Katıydı ve orada sıcaklık azalmaya devam ediyor. Cevabımız bir, iki ve üç Edirne olacak. Özdeş ısılarla deniz seviyesinde bulunan K L katı maddelerine ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi özdeş ısıtıcı dediği için o zaman eşit sürede eşit ısı vereceğim. Yani ben buna T sürede Q kadar ısı veriyorsam buna iki katı sürede iki Q'luk ısı vereceğim. Peki K L katı maddeleri. E ne yaptım? Ben Q kadar ısı verdim. E, kütlesi M K, öz ısısı C K olan madde bu aldığı ısıyla sıcaklığını üç T'den dört T'ye çıkardı. Yani sıcaklığı bir T değişti. L'ye ne yaptım? iki Q'luk ısı verdim. E kütlesi bilmiyorum. Öz ısısını bilmiyorum. E sıcaklığı ne yaptı? iki T değişti. E şu iki ile şu ikiyi sadeleştirirsek arkadaşlar, e, buradan ne olur? Q'lar aynı, T'ler aynı olduğu için. Demek ki M K ile C K'nın çarpımı M L ile C L'nin çarpımına eşittir. İşte bu kütle ile öz ısının çarpımına biz ne diyoruz? Isı sığaları aynıdır. Isı sığası eşittir. O zaman aynı madde olabilirler mi? E, olabilirler. Bilmiyorum, C'leri aynıysa eğer aynı madde olur. M'leri de aynıysa olabilir mi? Olabilir. Kesin mi? Hayır, kesin değil. Ama ısı sığaları nedir? Isı sığaları kesinlikle aynıdır. Erime sıcaklıkları farklıdır. E şimdi arkadaşlar bu ne yapmış? Bu iki T'de sıcaklığı altmış. iki T'den sonra değişmiş, erimemiş. E bu ise dört T'de erimeye başlamış. O zaman erime sıcaklıkları farklı mıdır? Evet, farklıdır.
Peki şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada ne yaptık? Deniz seviyesinde bulunan K L katı maddeleriydi. Şimdi aynı madde olabilir dedik de. Şimdi aynı maddeyi biz öz ısısına bakarak yaptık. Ama sonuçta burada erime sıcaklıkları neyi farklı ve erime sıcaklığını belirleyen faktör nedir arkadaşlar? Saflık ve basınçtır. Şimdi saf olmasalardı zaten ne olurdu? Saf olmasalardı erime sırasında bu sıcaklık değeri sabit kalmazdı. Yani madde saf değilse, bir karışımsa erime sırasında sıcaklık sabit kalmaz. Yani o sıcaklık artmaya devam eder. Buradan şunu yorumlayabilirim. Erime sırasında sıcaklık sabitse demek ki bunlar saf. Ve basınçlar da aynı çünkü aynı ortamdalar. O zaman safsa ve aynı basınç altındalarsa erime sıcaklığı ayırt edici bir özelliktir. O zaman bunların erime sıcaklığı aynı olduğu için o zaman bire bu sefer aynı maddedir yorumunu yapamam. Çünkü saf olduklarını biliyorum. Aynı basınç altında olduğunu biliyorum. O zaman erime noktaları farklıysa bunlar kesinlikle farklı maddedir. Yani cevabımız iki ve üç Denizli olacak. Sıcaklık değerinin hangisi Fahrenheit termometresi Celsius termometresi gösterdiği değerin iki katından on sekiz eksiktir? Yani arkadaşlar ne yap diyor bana? Santigrat derece ile Fahrenheit arasında bir dönüşüm yap diyor. Bu santigrat Celsius, bu da Fahrenheit olsun. Suyun donma noktası ne arkadaşlar? sıfır. Kaynamasını ne gösteriyor? yüz gösteriyor. Fahrenheit termometresi ise suyun donmasını ne gösteriyor? otuz iki. Kaynamasını ne gösteriyor? iki yüz on iki. Şimdi santigrat derecede gözüken bir x değeri olsun. Gösterdiği değer Fahrenheit termometresi santigratta gösterdiğin değeri ne kadar olsun? iki katının, yani bunun gösterdiği değer iki x'in on sekiz eksiği olsun. İşte bana bunu soruyor. Yani bu kaç Fahrenheit'tir? Fahrenheit termometresi X termometresinin gösterdiği santigrat derece termometresinin gösterdiği değerin iki katının on sekiz eksiğini gösteriyorsa. Şimdi termometrede arkadaşlar şu oranla şu oran ikisinden de ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. O zaman buradan x ile sıfır arasındaki fark x'in, yüz ile sıfır arasındaki fark yüze oranıyla iki x eksi on sekiz ile otuz iki arasındaki farkı bulurken ne yapacağım ben? iki x eksi on sekizden otuz ikiyi çıkaracağım. Dolayısıyla burası ne olur? iki x eksi on sekiz. Bir de eksi otuz iki buradan geleceği için eksi elli bölü e, iki yüz on iki ile otuz iki arasındaki fark da ne kadar arkadaşlar? yüz seksen. Şunları sadeleştireyim. yüze ona on sekiz şeklinde. Hatta biraz daha sadeleştirirsem şuna beşe, şuna dokuz diyebilirim. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar burada dokuz x eşittir on x eksi iki yüz elli olur. Şimdi bu iki yüz elliyi bu tarafa dokuz x de buraya atarsam o zaman x dediğimiz değer ne çıkacaktır arkadaşlar? iki yüz elli çıkacaktır. Ama bu iki yüz elli neyin gösterdiği değer? Santigrat derecenin gösterdiği değer. E, Fahrenheit termometresi ise bunun iki katından, yani iki yüz ellinin iki katı beş yüzden on sekiz daha ne yapacak? Eksik gösterecek. O zaman gösterdiği değer ne olur arkadaşlar? dört yüz seksen iki olacaktır.
Birbirine perçinlenmiş K L, K M, M K ve M L çubukları vardır. Genleşme katsayısı arasındaki ilişki bu. Soğutulunca hangileri bu doğrusal hale gelir? Soğutulunca arkadaşlar bunlar ne yapacak? Kısalacak. Hangisinin genleşme katsayısı büyükse o daha çok kısalacak. Şimdi K ve L'ye bakarsak e, L'nin genleşme katsayısı daha büyük. O zaman soğuttuğum zaman K kısalacak ama L daha çok kısalacak. E şimdi L daha çok kısalarak aynı boya gelme şansı, yani doğrusal olma şansı var mı? Yok. O zaman ben soğuttukça ne yapacaktır? Bu L daha çok kısa olduğu için iyice bükülme olacaktır. O zaman bunlar iyice bükülecek. Yani doğrusal olamaz. İkinci de M ile K var. E kimin genleşme katsayısı daha büyük? K. O zaman K daha çok kısalacak. E M zaten boyu uzun. K kısa ve daha çok kısaldığı için yine doğrusal hale gelme şansı yok. Üçüncüde M ve L var. Kimin genleşme katsayısı daha büyük? L. O zaman M kısalıyor ama L daha çok kısalıyor. E zaten boyu uzun ve daha çok kısalırsa ne yapabilir? Doğrusal hale gelebilir. X, Y, Z çubukları şekil birdeki birleştikten sonra sıcaklıklar eşit miktarda arttırıldığında şekil ikideki hale almış. Buna göre genleşme katsayısı. Şimdi arkadaşlar şekil birde üçgende neyi biliyoruz? Şunu biliyoruz. Büyük açı karşısında büyük kenar vardır. Yani şu anda Y'nin boyu en uzun. Sonra altmış derecenin karşısı olan Z. Sonra en küçük açı otuz olduğu için karşıdaki X'in boyu ise nedir? En kısadır. Şimdi sıcaklığı arttırdığım için ne yapacak? Hepsi uzayacak ve hepsi uzadığı zaman şimdi ise ne olmuş? Eşkenar üçgene dönüşmüş. Yani hepsinin boyları eşitlenmiş. Dolayısıyla normalde boyu en kısa olan, yani boydaki uzama neye bağlıydı? İlk boya bağlıydı. Genleşme katsayısına bağlıydı. Hatta bunu lambda değil de alfa olarak yazayım. Genleşme katsayısına ve sıcaklık değişimine bağlıydı. Şimdi sıcaklıkları eşit arttırdım. E normalde boyu uzun olan çok uzaması, kısa olan az uzaması lazım. Ama X diğerlerle aynı boya geldiğine göre en kısa olmasına rağmen, demek ki boyu ilk kısa olmasına rağmen diğerlerinin aynı boya gelmek için çok uzadığına göre X'in genleşme katsayısı nedir arkadaşlar? En büyüktür. En uzun olan Y de en az uzamış ki diğerlerle aynı boya gelmiş. Dolayısıyla Y'nin genleşme katsayısı da en küçük olacak. E Z de arada bir değer olacak. Yani X, Z ve Y şeklinde cevabımız Bursa'dır. Sıcaklıkları T X büyük T Y olan X Y maddeleri yalnız birbiriyle ısı alışverişi yapıyor. X maddesinin sıcaklığı zamanla değişmediğine göre. Şimdi X ile Y'yi yan yana koyduk. Sadece kendi aralarında ısı alışverişi yapıyor ve X'in sıcaklığı büyük olduğu için ne yapacak? X ısı verecek, Y de ısıyı alacak. Peki X maddesi sıcaklığı değişmediğine göre ne yapıyor? Hal değiştiriyor demek ki. Ama nasıl hal değişimi var? Isı kaybederek bir hal değişimi var. Yani bu nedir? Ya gazdır yoğunlaşıp sıvıya dönüşüyordur ya sıvıdır donuyordur. O zaman erime sıcaklığında bir katı olsaydı arkadaşlar ısı kaybedince zaten ne olurdu? Erimezdi. Hal değiştirmezdi. Sıcaklığı düşerdi. Donma sıcaklığında bir sıvı olsa ve ısı kaybederse o zaman donma, yani hal değiştirme olacak. Kaynama sıcaklığında bir sıvı olsaydı e, hal değiştirmesi için ısı alması lazım. Ama bizim madde ısı kaybediyor. Yani kaynama sıcaklığını şöyle düşünün. yüz derecedeki su e, ısı kaybederse kaynar mı? Hayır, tam tersi. Isı alırsa ancak kaynaması lazım. Cevabımız Bursa olacaktır.
Eşit kütleli K L M cisimlerine eşit miktarda ısı veriliyor. Maddenin sıcaklık değişimi küçükten büyüğe doğru oranı nasıl verilmiş? Şimdi arkadaşlar Q eşittir M C delta T dersek eşit miktarda ısı veriyoruz ve bunlar eşit kütleli. Dolayısıyla neye bakacağız? Öz ısısına bakacağız. Öz ısısı C'si ne kadar küçükse sıcaklık değişimi ne olacaktır? O kadar büyük olacaktır. O zaman sıcaklık değişimi küçükten büyüğe demiş. O zaman en küçük sıcaklık değişimi olması için C'si en büyük olmalı. Yani öz ısısı en büyük olan kimdir? L'dir. Dolayısıyla L'nin sıcaklığı en az değişecek. Sonra kim olacak? K olacak. E burada öz ısısı en küçük olan M olduğu için M'nin sıcaklığı ne yapacak? En çok değişecektir. O zaman küçükten büyüğe doğru L, K, M şeklinde ne yapacağız? Cevabımızı Denizli olarak bulmuş olacağız.